Selam, merhaba arkadaşlar. Kitap alışverişi videosu çekecektim. Uzun zaman oldu. Tam çekecekken Neo bize bu kutularla oynama pahasına şey yapamadık, çekemedik. Şimdi tek tek kutulardan çıkardım ve onları paylaşmak istiyorum sizlerle. Isabel Allende'nin Violetta'sı. Isabel Allende'den daha önce Ruhlar Evi'ni okumuştum. Latin Amerika edebiyatçısı. Bir de Hınzır Te, yok hayır, Hınzır Kızı okumuştum. Özellikle Ruhlar Evi'nde o olağanüstü anlatıma bayılmıştım. Bakalım bu kitapta neler olacak. Şöyle koyuyorum. Bu kitaba başlamıştım arkadaşlar. Ne saat, ne para, ne saat, ne kaskent. Wilhelm Genesio, Alman edebiyatçı. O Almanların faşizm, işte Nazizm zamanlarından kalan savaş buhranlarındaki o sıkıcılık bu kitaba da yansımış. Sevdiğim yazarlardan bir tanesi Sandor Marai. İşin Aslı Judith ve Sonrası kitabını okumuştum. Ve daha önce neyi okumuştum? Bir tane daha Sandor Marai'den bir kitap okumuştum. O da çok güzeldi. Hatırlayamıyorum ama İşin Aslı ve Judith'i çok beğenmiştim. Hemen dedim ki diğer kitabını da almalıyım. Mumlar Sonuna Kadar Yanar. Kızla Randevu'nun yazarı Garcia Elizondo aslında omuzlarında kocaman bir miras taşımakta. Çünkü hem anne tarafından hem baba tarafından Garcia Marquez'in akrabası. Fakat bir başka akraba daha var ünlü. Fakat o şeylerden bahsedilmesini hiç istemiyor. Ben bunu Balkan gezisinde okumuştum arkadaşlar. Kendi gezimizde. Çok çarpıcı, çok vurucu, güzel cümleleri var. Yani o kalemlerden geldiği çok belli. Güçlü bir yazar olacağı belli. Mario Vargas Llosa'nın Zor Zamanları, yazarın diğer kitaplarını da topluyorum. Daha önce Kelt Rüyası'nı okumuştum. Teke Şenliği'ni okumuştum. Kelt Rüyası müthişti. Çok güzeldi anlatımı. Teke Şenliği de keza öyle. Diğer kitaplarının da öyle olacağını ve ana temalarını 3 aşağı 5 yukarı biliyorum ama gene de sürpriz olabilir tabii ki. Esrik Ağacın Meyvesi. İthaki son zamanlarda çok güzel kapaklar yapmakta. Maxim Osipov'un bir öykü kitabını aldım arkadaşlar. Taş, Kağıt, Makas. Aslında Alice Feeney'in de bir takım böyle kitabı var. Taş, Kağıt, Makas hep karıştırılıyor ama bu öykü kitabı içinde güzel kaç tane öykü var sanıyorum.
10 tane falan, 2, 4, 6, 8, 10, 12 taneymiş. Güzel bir öykü kitabı diyorlar. Evet, canım Han Kang'ım. Ne yazsa okurum <laughs> dediğim yazarlardan. Çok seviyorum. Sevgilinin Soğuk Elleri. Evet, bu arada arkadaşlar kitap alışverişlerinden alışveriş yapıp yeni kitaplar alıyoruz ama kütüphanelerden de kitaplar alabilirsiniz. Ben her gittiğimde özellikle Kadıköy'den kütüphaneden kitap alıyorum. Geçen ay Georgi Gospodinov'un Bulgar yazar, ilk defa Bulgar bir yazar okuyorum. Hüznün Fiziğini okumuştum ve çok değişik bir anlatımı vardı. Yani çok kopuk, sıra dışıydı. Anlatacağım videomda zaten ayrıntılı bir şekilde. Şimdi de Parfümün Dansını aldım. Tom Robbins'in. Bunu da bu ay okumayı düşünüyorum veyahut da artık nasıl sıra gelirse, ama bu ay okumam, teslim etmem gerekiyor. Evet, ben bu kitaba başladım. Gösta Berling Efsanesi. Yazar Selma Lagerlöf, İsveç Edebiyatı arkadaşlar. Bundan bir tane daha kitap aldım. Ben bunu daha önce aramak için gittiğimde aynı yazarın başka bir kitabını almıştım. Kitap çok önemli diyorlar ve önemli olmasını da şöyle de gösteriyorlar. Aslında ben buna kızıyorum. İlk Nobel'i alan kadın yazarlar olması açısından da kitap çok önemliymiş. Yani böyle ayrımcılıklara sinir oluyorum ama hani ilk kadın aldı Nobel'i, yani tabii ki alır, niye almasın ki? Bugünlerde zaten bazı şeyler oluyor, üzücü olaylar oluyor böyle kadınlara yönelik. O yüzden her türlü kadın işte Nobel'i aldığı için bu kitap önemli. Hayır efendim, Nobel'i aldı çünkü bu eseri çok başarılı olduğu için aldı. Kadın erkek diye bir şey yok, insan diyoruz, anlatamıyoruz. Evet, Maria Vargas Llosa'dan Cennet Başka Yerde kitabı. Neymiş? Sosyalist feminizmin kurucularından biridir. Yaşamını kadınlar ve işçilerin temel haklarının kazanılmasına adamıştır. Flora Tristan. Onun gözünde cinsellik erkeklerin kadınlardan intikam almak için kullandığı bir şeydir. Oo, güzel. Feminizm konu alan bir kitap. Gene Vargas'tan Kent ve Köpekler. Bu arada Vargas galiba vefat etmiş arkadaşlar. Işıklarda uyusun. Çok güzel bir kalemdir kendisi. Her eserinin güzel olduğunu düşünmekteyim. Evet. Gene Vargas'tan Julia teyze. Evet, şimdi bir arkadaşım okuyor. Bu kitabı çok önerdiler. Bir sitelerde de çok görüyorum. Biraz tuğla bir kitap. Şebnem İşigüzel Memoria.
Evet, Natalia Ginzburg bir İtalyan kasabasında faşizmin pençesinden kurtulan bir ailenin komşuluk ilişkilerini konu alıyormuş. Kısacık bir hikaye. En meşhur kitabı buymuş arkadaşlar. Pachinko Bilyeleri, Judith Herman, Birbirimize Her Şeyi Söyleyebilirdik. Bunu Ebru Aykaç'ın kitabında görmüştüm. Ağustos Mavisi. Bunu çok merak ediyorum. Camila Sosa Villada, Kötü Kızlar. Kapağı çok güzel. Kapağı çok güzel diye aldığım kitaplarda gerçi sonra hayal kırıklığına uğruyorum ama Stefano Aucci'nin Aslanların Kışı. Arkadaşlar bu kitabın, yani bu kitap 2 cilt. Yazar bunu Aslanların pardon neydi? Bir saniye, bunun birincisi vardı. Birincisini göremiyorum şu anda. Sicilya Aslanları olması lazım. Birincisi, evet, Sicilya Aslanları. İkincisi de Aslanların Kışı. Bu kesinlikle nehir roman diyebiliriz. Çünkü bir ailenin atalarından başlıyor. İkinci, üçüncü, dördüncü kuşağa kadar getiriyor. Aile İtalya'nın çok ücra bir kasabasında, İtalya diyorum pardon. Bir saniye. Evet, Sicilya. Palermo'da bildiğiniz aktarcılık yapıyorlar ama derme çatma, ne uzayıp ne kısalacaklarını, yani orada hayat kendilerine çok kısır döngü içerisinde bırakacaklarını bildikleri için risk alıyorlar. Evin kadını aslında istememesine rağmen, köklerinin orada olmasına rağmen kadını zor ikna ederek başka bir yere yerleşiyorlar ve o aktar bambaşka bir şeye dönüşüyor, işler büyüyor, işin içine devlet karışıyor, mafya girişiyor, işte oradaki ticaret tekellerinin tekerlerine çomak sokuyorlar, büyümek için ellerinden geleni yapıyor. Bütün aile canhıraşhane büyümeye çalışıyorlar ama büyüdükçe de istedikleri sosyal mevkiye parayla gelmelerine rağmen o asillikle gelenlerin karşısında bir eziklik duyuyorlardı. En azından birinci kitapta böyleydi. O karakterler büyüyor, ölüyor, yerine çocukları oluyor. Meşru olmayan şeyleri, bir takım ön yargıları o kadınlar özellikle çok katılar, Katolikler. Daha sonraki kuşaklarda esnetmeye çalışıyorlar ve daha sonraki kuşakların o parayla Elde ettikleri statü onları asalet sağlıyor ve onların geçmişini unutturuyor, nereden geldiklerini diğer insanlar tarafından onları da soylu zannediyorlar. O yüzden bu kitabı çok merak ediyorum. O karakterler ne oldu? Devlet en son şeye girmişlerdi. Devlette milletvekili seçilecekti. Devletin önemli işlerinde söz sahibi, yetki sahibi olacak kadar yükselmişlerdi. Evin hanımı çocukların eğitimi için o güncel bilgileri yenileyip işte modernleşmeye çalıştıkları bir zamandı. O yüzden karakterleri çok çok merak ediyorum ne oldular diye. Nils Holgersson'un Muhteşem İsveç Seyahati, Selma Lagerlöf'ün o bahsettiğim diğer kitabıydı. Ben Gösta Berling efsanesini ararken bulamamıştım. Bunu almıştım. Bu da 1980'li veya 90'lı olabilir arkadaşlar. Bir saniye hemen bakıyorum. Yaban Kazı Morton'u hatırlayanlar hatırlar. Bizim yaş gruplarımız. İşte bir çizgi filmdi. O çizgi film seyahatlerinden derlenmiş. Onunla ilgili, ha evet, 1980-81'de Uçan Kaz adıyla gösterilen bir çizgi filmle ün kazanmış olan bu unutulmaz kahramanın maceraları şimdi İsveçli aslından çevirisiyle Berkan Başören çevirmiş. Türkçe'de diyor. Bu kitabı bir nostalji olsun diye aldım kendime. Okuyacağımdır. Sonra Gözler Görür. Evet, Hikmet Hükümenoğlu'nun son kitabı arkadaşlar. Yazarın en beğendiğim kitabı Harika Bir Hayat. Kör Burun da çok güzeldi ama halen ben söylüyorum, Harika Bir Hayat muhteşem güzeldi. Ve ben o kitabın devamı geleceği yönünde bir takım yazılar, makaleler okudum. Bir takım videolar izlemiştim. İnşallah onun devamı yazılır. Çünkü oradaki karakterler o kadar canlı, o kadar yani halen bile hatırlıyorum. O karakterlerin bana yaşattıkları hisler o kadar canlı ve kitabı o kadar hatırlıyorum ki özellikle ana karakterin annesiyle anne kız arasındaki o soğuk savaş, birbirlerini rakip görmesi, annesinin kızına o ketum davranışı ve kızın sürekli kendisini yetersiz görüp, yetersiz görüp bir türlü birçok şeyi başarıp başarmıyormuş gibi hissetmeler o kadar iyi hissediyorum ki o kitabın devamı gelse çok iyi olur. Ama ben yazarın kalemini çok sevdiğim için Sonra Gözler Görür bir polisiye türünde kitapmış. Öyle söylediler arkadaşlar.
Maggie O'Farrell, Esme Lennox Nasıl Yok Oldu? Arkadaşlar ben bu yazardan evlilik... Aa, Hamlet'i de almışım. Evet, ondan da bahsedelim. Yazarın Evlilik Portresi kitabını almıştım ve ben çok o kitabı beğenmemiştim açıkçası. Demiştim ki kitabın hatta şeyinden bahsetmişim. Kapağı çok güzel, çok güzel süslemişler falan. İşte kitap sayfalarında çok güzel yorumları vardı falan. Ya bana çok klişe geldi. Çok basit, düz anlatım geldi. Konu çok basit geldi. Ben çok sevmedim. Sonra kitap sayfalarında Hamlet ve bu Esme Lennox Nasıl Yok Oldu o kadar çok bahsedildi ki dayanamayıp gene yazara bir şans vereyim dedim. Ve iki kitabını da aldım ama gerçekten kapakları da çok güzel. Bunları da okuyacağız. Bakalım ne zaman okuyacağız bunları. Evet, Vargas Llosa'dan Katedralde Sohbet. Bu da bu seferki kitap alışverişimin son kitabıydı arkadaşlar. Bunları sırasıyla aylık olarak böleceğim. Çarpacağım, toplayacağım. İşte ayda çok kalın kitap okuyorsam yanına bir ince kitap ekliyorum. Okuyabildiğim kadar okuyorum. Elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıp size kitap önerilerinde bulunmak istiyorum. Çünkü kitap okumak bizi kurtaracaktır. Romanlar asıl hayat, toplumu bize yansıtıyor, bizi bize gösteriyor. Çünkü biz kendimizi çok yakından göremiyoruz. Uzaktan görebilmemiz için, tahlil ve analiz edebilmek için kitaplar, filmler önemli araçlar olduğunu, hayatı daha iyi anlamamızı sağlayan araçlar olduğunu düşünmekteyim. Videomu bu zamana kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdilik hoşça kalın.